Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Erdem doktor olmuş. Ayıcığı hasta olmuş. Ayıcığını tedavi edecekmiş, değil mi anneciğim? Ayıcığın hasta mı olmuş Erdem senin? Hı? Hasta mı olmuş anneciğim ayıcık? Hadi ayıcığı bir tedavi et anneciğim. Bir bak bakalım çok mu hastaymış anneciğim bu ayıcık? Hı? Evet, onunla bak. Kulağına tak onu. Onu kulağına tak anneciğim. Bak bunu kulağına tak. Bununla bir bak bakalım. Hadi hasta mı olmuş? Çok mu hasta olmuş anneciğim ayıcığın? İğne yapalım mı ayıcığa? Hı? İğne yapacak mısın ayıcığa? Nerede iğne? İğnen nerede? İğne burada. Burada bir sürü oyuncak var, gördünüz mü? Erdem'in doktor seti. Böyle çantası var. Çantalı bir set. Değil mi anneciğim? Bunu üstüne koyalım mı? Bunu da böyle üstüne koyabiliyoruz. Evet anneciğim, oraya da bu malzemelerini dizebiliriz. Koyalım mı oraya bunları? Hı? İstiyor musun koymak? Tamam, dizelim oraya sırayla. Çocuklar bakar mısınız? Makas da varmış. Anneciğim gördün mü? Makas da var bunun içinde. Bak onları şuraya takıyoruz anneciğim. Takalım. Böyle yan taraflarına takıyoruz. Onu da takayım ben. Oy düştü. <laughs> Bunu da takalım buraya. Evet, taktık. Onları buralara koyabilirsin anneciğim. Bak böyle buralara koyabilirsin, tamam mı? İğneni de koyalım. Sonra... Aa, oraya mı koydun? Bak bunları da buraya takabiliriz. Buralara takabiliriz bunları da. Ay olmadı sanki. Yanlış yapmışım. Aa, neden olmuyor? Aa, bunu takacakmışız anneciğim oraya. Bunu takalım. Daha sonra da bunları takacakmışız. Takalım mı bunları? Hemen bunu buraya takalım. Evet, bunu taktık. Anneciğim sen de onu mu taktın? Aferin sana. Hadi bir tedavi et ayıcığını. Ayıcığı tedavi etmiyorsun ama. Dur bak, onu oraya şunu takacağız anneciğim bak. Bunu takıyoruz oraya. Ay olmuyor. Neden olmuyor? Hah, oldu. Taktık. Ayıcığa iğne yap anneciğim hadi. Hasta olmuş ayıcık. Nerede ayıcık? Burada. Hasta olmuş ayısı Erdem'in. O da gözlük değil mi anneciğim? Doktor gözlüğün. Onu da takmak ister misin? Takalım mı sana? Ayıya mı takalım? Ama doktor sensin. Senin takman gerekiyor. Takalım mı?
Takalım mı anneciğim? Hı? Yardım edeyim mi açmana? Ben sana yardım edeyim, takalım bunu. Evet, şimdi takabiliriz. Tak anneciğim gözlerine. Tak. Kulağına tak. Dur anneciğim, yardım edeyim sana. Aa, çocuklar bakın, Erdem doktor oldu. Bir daha tak anneciğim. Ama hemen çıkardım. O da ne? Wow, o da bir neymiş o, çekiç mi neymiş anneciğim o? Evet, onunla da kulağına bakabiliyor musun anneciğim? Bak kulağına, hasta mı olmuş ayıcık? Evet, tedavi et ayıcığı, aferin sana. Ayıcığımız tedavi oluyor. Evet anneciğim, o da öyle bir kapmış. Evet. Hı? Erdem sen doktor mu oldun? Doktor mu oldun anneciğim? Evet. Ayıcığın ateşini de ölç oğlum. Ateşini de ölç. Bak bu ateş ölçer bak. Bununla ateşini ölçebiliriz. Böyle koltuğun altına koyalım. Ateşini ölçelim, tamam mı? Ayıcık sen çok mu hasta oldun? Aa, yoksa dondurma mı yedin? Dondurma yiyip hasta mı oldun sen? Anneciğim çok dondurma mı yemiş ayıcık? Çok dondurma yemiş, hasta olmuş. O ne anneciğim? Makas mı? Aa, ne yapılıyor? Hı? Ne yapılıyor makasla anneciğim? Aa, ağzını alma ama ağzını alma anneciğim. Sen doktor mu oldun? Hı? Ayıcığı tedavi mi edeceksin? Hadi bir tedavi et bakalım ayıcığı ya. Çok hasta olmuş. Ateşine bak. Ateş ölçere bak bakalım. Ateşi çok muymuş anneciğim? Bak ateş ölçere. Koltuğun altındaki ateş ölçere. Ne var orada? Gözleri mi? Evet. Hadi bunu takalım. Bunu tak. Ayıcığa bir bak bakalım çok mu hasta olmuş? Bak anneciğim bana. Bana bakar mısın? Çok mu hasta olmuş anneciğim ayıcık? Eyvah, ayımız çok hasta olmuş. Erdem tedavi etmesi gerekiyor. İğnemiz de var burada. Bakar mısınız? Anneciğim bu iğneye bakar mısın? Çok güzel. Evet, iğne yapalım mı ayıcığa? Hı? Evet, o da öyle bir kapmış. Hı hı. İğne yapalım mı ayıcığa? Eyvah, al sen yap bakalım, nasıl yapacaksın? Doktor sensin ya. Doktor olan sensin anneciğim. Evet. Bak bakalım ayıcığa, hasta mı olmuş? Eyvah, çok mu hasta olmuş anneciğim? Ateşine baktın mı? Ateşine baktın mı? Bakalım ateşine. Aa, çok hasta olmuş. Anneciğim ayıcık çok hasta olmuş. Onu da takalım mı? Bak bunu da çantaya takıyoruz.
Hemen bunu da takalım. Evet, bunu da taktık. Buraya ateş ölçerimizi koyabiliriz. Daha sonra iğnemizi de koyabiliriz. Ah, iğnemiz biraz büyük oldu. Makasımızı koyalım. Makasımızı koyalım buraya. Koyalım mı anneciğim? Makasımızı koyduk. Erdem ne yapıyorsun? Tansiyonu mu ölçüyorsun? Nasıl ölçüyorsun? Böyle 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 böyle. <laughs> Öyle mi ölçüyorsun anneciğim tansiyonunu? Ayıcığınkini de ölç. Ayıcığın koluna da tak. Hadi bakalım ayının koluna da tak anneciğim. Tak anneciğim. Evet, Erdem ayısının tansiyonunu ölçüyor. Tansiyonu ölçüyor Erdem ayısının. Bak anneciğim bana. Çok mu yükselmiş anneciğim tansiyonu? O yüzden mi hasta olmuş? Eyvah ayıcık sen ne yaptın böyle ya? Çok hasta olmuş anneciğim ayıcık, değil mi oğlum? Evet, çok hasta olmuş. Çok dondurma yemiş. O yüzden hastalanmış. Ama Erdem tedavi etti ayısını, iyileştirdi. Evet anneciğim. Hadi bay bay yapalım mı? Evet, bay bay yapıyoruz artık. Bay bay çocuklar. Görüşürüz. Hoşçakalın.